Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Yapay zeka S E O serimizin bu bölümünde yapay zeka aramalarında web sitemizi öne çıkarabilecek backlink çalışmalarından sizlere bahsetmeye çalışacağım. Backlinkler yapay zeka S E O için neden önemlidir? Bu konuya değinmeye gayret göstereceğiz. Şimdi karşımızda direkt uygulamalı olarak gitmek adına iki farklı yapay zeka sohbet botu bulunuyor. ChatGPT ve Gemini. Şimdi ChatGPT'ye gelelim. Şöyle bir arama gerçekleştireceğim. Promptumu görüyorsunuz. Liseye giden öğrenciler için uygun fiyatlı ve uzun ömürlü en iyi erkek ayakkabı modelleri nelerdir? Diyelim. Aynısını ChatGPT'de de aratalım. Bakın, biz web search yapmasını istemedik ancak o web search yapıyor. Burada bize zaten bunları daha önce işlemiştik. Bazı ayakkabı modellerini getirdi. Böyle tıklayalım. Görüyorsunuz eBay üzerinden, Congritos üzerinden getirmiş. Tabii bu Türkiye için yanlış bir seçim. Çünkü biz Türkçe olarak bu aramayı gerçekleştirdik. Kendisi de zaten bunu getirdi. Trendyol, Wikipedia, Zara gibi yerlerden gördüğünüz gibi sonuçları getiriyor. Şimdi şuna dikkatinizi çekmeye çalışacağım. Türkiye'deki dikkat edilmesi gereken örnekler başlığı altında alışveriş sitesi olmayan ancak bir öneride bulunan Wikipedia'ya getirdi. Güvenilir bir kaynak olduğu için. Wikipedia'ya gidelim. Burada D E S A'dan bahsediyor. Gördüğünüz gibi burada söz konusu D E S A ile ilgili aslında bir backlink çalışması yapılmamış. Sadece bir brand mention meselesini burada görüyoruz. Markayı tespit edip markanın Wikipedia sayfasını bize getirmiş. Yani aslında herhangi bir şekilde backlink bizi öne çıkartmıyor. Yani klasik anlamda bir backlink'ten bahsediyorum. Backlink bizi öne çıkartmamış. Wikipedia'da yer alan bir mention, marka alıntılaması, marka söz etmesi bizi ön plana çıkartmış. Şimdi Gemini'ye gidelim. Burada Adidas gibi seçenekler var. Google Search'ten getirdiğini söylüyor zaten. Burada görüyorsunuz herhangi bir marka getirmedi. Gerçi şurada markaları görüyoruz. Converse ve Vans. Genel tüketici e-ticaret verilerini, model dayanıklılık incelemelerini görebiliyoruz. Ve burada da kaynakları görebilmekteyiz. Tekrar benzer bir sorguyu gerçekleştirelim. Gemini'den istediğimiz gibi bir çıktı alamadık. Yeni bir sohbet açacağız. Burada da hemen yeni bir sohbet açalım.
Şimdi dikkate alınması gerekenler var. Renault Clio gibi yapılar var. Burada da söz konusu kaynakları görebilmekteyiz. Borusan, Tomotive, Wikipedia'yı açalım. Şimdi Borusan'a, e, Augusto'ya gidiyoruz. Augusto'da bize getirdiği marka Renault Duster. Şimdi sayfamıza bunu arayalım. Renault Duster burada karşımıza çıkıyor. Renault Duster'la ilgili burada gördüğünüz gibi bir klasik linkleme çalışması, backlink bulunmuyor arkadaşlar. Yani bizim alıştığımız kelime bazlı link gömme gibi bir çalışma bulunmuyor. Borusan Next'e gidelim. Peugeot üç bin sekiz burada karşımızda. Peugeot üç bin sekizin burada iç linkleme olarak kullanıldığını görebiliyoruz. Modelleri burada görebiliyoruz. Bu da ikinci bir örnek. Burada da Togg var. Wikipedia'nın, e, getirdiği bir sayfaya gidelim. Şurada Togg'u görüyoruz. Burada Togg'un web sitesine giden herhangi bir context anlamında backlink göremiyoruz. Zaten İngilizce Wikipedia'dan getirmiş. Yine Wikipedia'dan Chery Tiggo'yu bizlere getiriyor. Aslında Wikipedia örneklerini neden getiriyor? Bu yaptığı web search çerçevesinde elde ettiği markalarla alakalı en güvendiği kaynakları getiriyor. Ancak dikkat ederseniz bu kaynaklar içerisinde Augusto'da da incelediğimiz gibi, Tomotive'de de incelediğimiz örnekte de olduğu gibi iki farklı seçim metodu da kullanılabiliyor. Backlink anlamında gerçek bir linkleme olmasa da yapay zekada bizim ön plana çıkmamızı sağlayabiliyor. Bu oldukça önemli bir mesele. Source'ları çok daha incelersek eğer burada gelen source'ların, yani aslında Augusto'nun gerçekten de söz konusu sorguda Google Search'te çok önde geldiğini görebiliriz. Çünkü Search'ten burası gerçekten alakalı bir ilişki içerisinde. O yüzden yapay zeka çalışmalarında, yapay zeka S E O çalışmalarında backlink alırken bunu da göz önünde bulundurmanız gerekir. Arkadaşlar hemen buraya bakalım. Şimdi Fiat Egea, Renault ve gördüğünüz gibi herhangi bir atıfta bulunmadı. Yani burada kaynak bile vermiyor. ChatGPT o yüzden, e, çok daha sağlıklı bir şekilde bunu götürüyor diyebiliriz. O yüzden burada dikkat etmemiz gereken en önemli meselelerden bir tanesi brand mention. Diğeri listeleme, iyi sıralama alan kaynaklarda listeleme. Artık klasik olarak klasik backlinkler yerine link bağlanmış sonuçlar yerine adımızın makalede geçmesi de yapay zeka sonuçlarında da gördüğümüz ve, e, üstüne durduğumuz gibi yeterli bir çıktı bizim için üretebiliyor. Bunlara dikkat ettiğimizde, e, yapay zeka sonuçlarında ön plana çıkartılan bir marka olma ihtimalimiz artacaktır. Neden?
Çünkü yapay zekalar da yine e, search mantığında çalışarak bize getirdikleri sonuçları özetliyorlar. O yüzden o çalıştıkları sorgularda ne kadar onların karşısına çıkarsak markamız burada olduğu gibi o kadar aranır ve gösterilmek durumunda olan bir marka olacaktır. Yani bizim amacımız söz konusu veri kaynakları üzerinde, ki bunlar da arama motoru olacaktır. Veri kaynakları üzerinde maksimum görünürlük elde etmemiz gerekmektedir. Olabildiğimizce fazla kaynakta alakalı bir şekilde olmamız bizim için önem arz ediyor. Burada zaten context bazlı olarak özetleme yaptıkları için yazının başlığında sorduğumuz sorguya çok yakın bir başlık var. Hemen bakalım. En iyi otomobiller şeklinde görüyorsunuz. Şöyle Duster diye aratalım. Duster'da link yok. Hatta Duster'da Türkiye'nin en iyi otomobili gibi bir ibare de yok. Sadece bulunduğu makalede listeleniyor, mentionlanıyor ve yapay zekada bununla karşılaştığı için bizim sorgumuza uygun görerek bunu bizim karşımıza çıkartıyor. Bu oldukça önemli bir nokta. Olabildiğimizce fazla kaynakta link endişesi gütmeden olmamız yapay zeka S E O çalışmaları için önem arz ediyor. Bu kaynaklar sosyal medyalar tabii ki olabilir. LinkedIn, Instagram, TikTok olabilir. Ancak şu an çoğunlukla S E R P üzerinde, yani Google S E R P üzerinde yer alan web sitelerin olması önem arz etmektedir. Burada ne yapabilirsin? Burada odaklanmanız gereken şey markanız, marka adınız, hizmet alanınız ve ürünler ile alakalı olabildiğince fazla yerde geçsin arkadaşlar. Bu önemli bir konu. E, markanız ile ilgili listeleme içerikleri üretin. Bu da oldukça önemli bir konu. Markanızla ilgili listeleme içerikleri üretmekten kaçınmayın. Bize getirdiği sonuçtaki sitelere baktığımızda genellikle listeleme bazlı içerikler olduğunu göreceksiniz. Burada bir listeleme içeriği var. Burada bir listeleme içeriği var. Bunları çok daha rahat okuyarak bizlerin karşısına sunabiliyor. O yüzden sadece yatırımlarınız link almak odaklı değil, bahsedilen olmak odağında da kesinlikle genişletmeniz gerekiyor yapay zekada ön plana çıkmak için. Google Gemini'de de aslında bu mantık bizim karşımıza çıkıyor. Yine verdiğimiz sorguyu e, gidip gördüğünüz gibi zaten Google'da arıyor ve elde ettiği kaynaklardan bir özetleme yaparak bunu getiriyor. Bu kaynaklar da illaki backlink olarak Bu markaya bir link gitmesi gerekmiyor. Yazı özetlendiği için bu yazının içerisinde yer alan markaları entity olarak ayıklayıp karşımıza çıkarıyor. Tabii önemli olan da bu sıralamaların hala ciddi bir şekilde önem arz ettiğinin farkında olmak. S E O sıralamaları, Google sıralamaları kesinlikle değer kaybetmiyor. Aslında değeri artmaya devam ediyor. Sadece marka brand mention mantığının, linkleme mantığının önüne geçmeye başladığını da burada rahatlıkla görebiliyoruz. Zaten bu normal S E O çalışmaları için önemli bir konudur. Brandiniz ne kadar alakalı içerikte geçiyorsa o kadar kolay entity yaratabilirsiniz ve çok daha varlığınızı güçlendirebilirsiniz. Bu videodan çıkaracağımız dört beş başlığımızı bu şekilde özetleyebiliriz. Link endişesi gütmeden olabildiğinizce fazla yerde olun. Listeleme içeriklerinde olmaya çalışın. Kendinizi görünür kılmak adına linke artık ihtiyacınız yok. Marka adınız alakalı içeriklerde olması oldukça yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapay Zeka S E O adında bir, e, seriye bu sayede başlamış olduk. Zaten serimizin ilk videosunda da yapay zeka trafiğimizi nasıl ölçümleyebiliriz konusuna değinmiştik. İkinci videosunda da backlinkler önem kazanıyor mu, kaybediyor mu konusunda biraz değinmeye çalıştık. Klasik anlamda backlink'ten biraz daha farklılaştığımızda aslında gitgide önem kazandığını da görebiliyoruz. Bu oldukça kritik bir nokta. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu oynatma listemizin, yani yapay zeka oynatma listesinin devamı geliyor olacak. Kesinlikle kaçırmayı unutmayın. Kaçırmamak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.